Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Blok zinciri analiz platformu Chainalysis'e göre, 2021'de kripto para piyasasında dolandırıcılık nedeniyle 7,7 milyar dolar, yaklaşık 134 milyar Türk lirası, kaybedildi. Platformun Perşembe günü yayımlandığı bir blog yazısında dolandırıcıların elde ettiği kazancın 2020'ye göre %81 arttığı vurgulandı. Bu devasa artış, rug pull, halı çekme adı verilen, nispeten yeni bir dolandırıcılık biçimiyle desteklenmişti. Kripto para geliştiricilerinin paranın değerini yükselttikten sonra alım-satım işlemlerini durdurup, elde ettikleri parayla kaçtığı ve projeyi terk ettiği dolandırıcılık biçimine rug pull adı veriliyor. Rug pull işlemleri 2020'de tüm kripto para dolandırıcılığının %1'ini teşkil ediyordu. Bu oran 2021'de %37'ye çıktı. Bu da 2,8 milyar dolarlık vurguna tekabül ediyor. Uzmanlar bu dolandırıcıların genellikle yeni kullanıcıları hedef aldığını vurguluyor. Chainalysis'in blog yazısında da konuyla ilgili şu ifadeler yer alıyor. Kripto para temelli suçun en büyük biçimi olan bu dolandırıcılık, yeni kullanıcıları hedef alıyor. Kripto paraların benimsenmesinin önündeki en büyük engellerden biri. En büyük rug pull Türkiye'de yaşandı. Chainalysis, en büyük halı çekme vurgununun Türkiye'de yaşandığını belirtiyor. Rapora göre kripto para borsası Thodex'te kullanıcılar yaklaşık 2 milyar dolar değerinde kripto para kaybetti. Bu rakam, rug pull türü dolandırıcılıkla çalınan toplam paranın yaklaşık %90'ına denk geliyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.